Yeni itler gelmiş. Kahvaltı sabah sekiz otuzda. Akşam yemeği on dokuz otuzda. Bir dakika geç kalan dahi olursa yemeğe alınmayacak. Nöbetçiler, şunları hücrelere götürün. İlk gün hücrelerinizde geçireceksiniz.
Şş, orada mısın? Sana diyorum, uyudun mu?
Bana mı dedin?
Evet sana dedim. Allah kurtarsın kardeşim.
Eyvallah seni de. Bayağıdır buradasın sanırım.
Evet beş sene oldu. Kötü bir iftira ile buraya geldim. Sen neden buradasın?
Arkadaşımı öldürdüğümü sanıyorlar.
Hadi ya, neden ki?
Uçurumun başında şakalaşıyorduk. Birden ayağa kaydı, her şey başıma patladı.
Hemen yan hücremde de Hasan Hoca var, kendisi imamdır. Hocam duyuyor musunuz? Sanırım namaz kılıyor.
Hoca neden düştü ki buraya?
Camiye giderken ara sokakta sıkıştırmışlar, para istemişler. Vermeyince bıçaklamaya çalışmışlar. Hoca da kendini savunurken yanlışlıkla adamı bıçaklamış. Yarın daha çok konuşuruz. Şimdi uyuyalım, Allah rahatlık versin.
Eyvallah sana da.
Yemek vakti. Herkes yemeğe.
Ee, dün ismini soramadım. İsmin neydi?
Benim ismim Mustafa, seninki neydi?
Yavuz benimki de, memnun oldum.
Ee, nasıl yemekler gençler, beğendiniz mi?
Allah hocam bugün güzel yapmışlar, hayret.
Evlat ismin Yavuz sanırım, öyle midir?
Evet hocam, sizin de adınız Hasan sanırım.
Aynen öyle oğlum, memnun oldum.
Yemek vakti bitti. Herkes duş odasına. Üstünüzü çıkarmadan yıkanacaksınız. Üstünüzdeki kıyafetleri çıktığını görmeyeceğim.
Herkes dışarı çıksın lan. Sen kal. Sen niye çıkmıyorsun lan?
Adama ne yapacaksınız? Niye onu tutuyorsunuz?
Sana ne oğlum, sana ne? Çık dışarı, yamulturum ağzını yüzünü.
Kardeşim iyi misin?
Rahat bırak beni.
Konuşmak istiyorum kardeşim.
Beni rahat bırak.
Peki, sakin ol, gidiyorum.
Demin şu duştaki adamla konuşmak istedim, beni kovdu. Kim bu adamlar?
O adamlara sakın bulaşma Yavuz, tekin tipler değiller. Nöbetçilerle işbirliği yapıyorlar. Her ay onlara para veriyorlar ve sonuçta kimse onlara karışmıyor. Hocam bir gelir misiniz?
Peki geleyim.
Yavuz, burada çok fazla adaletsizlik oluyor. Olaylara karışmamaya çalış.
Şimdi seçtiğim üç kişi bugünün şanslı hasatçıları olacak ve bahçedeki buğdayları hasat edecek. Sen, sen ve sen tırpanlarınızı nöbetçiler verecek. Yamuk bir harekette bulunan açık hücreye konur ve iki gün yemek veya su verilmez. Beni duydunuz mu? Şimdi işinizin başına.
Ne bakıyorsun lan?
O adamı neden dövdünüz?
Sana hesap mı vereceğiz lan?
Doğru konuş lan arkadaşımla.
Nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim dingil?
Ulan senin ben.
Durun! Ne oluyor lan burada? Niye kavga ediyorsunuz?
Efendim bu...
Bu herif birden üzerime atıldı. Ne olduğunu anlamadım efendim. Karşılık verdiğim için üzgünüm.
Nöbetçiler! Atın şunu açık hücreye.
Mustafa!
Sanırım açık hücreye sen de gitmek istiyorsun.
Yavuz tamam. Onu göndermeyin efendim, hemen gidelim.
Mustafa iyi misin?
Sağ ol, iyiyim. Yemeğe gitmedin mi?
Boğazımdan geçmedi. Yaptığın için çok teşekkür ederim. Ama bunu neden yaptın?
Çünkü zamanında böyle bir şey yapmadığım ve kaybettiğim çok arkadaşım oldu. Bir tanesini daha kaybedemem.
Dünkü olayı biliyorsunuz. Sonuçlarını da biliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi iki gün su ve yemek verilmeyecek. Ve yanına da yaklaşılmayacak. Yaklaşan olursa o da aynı kaderi paylaşır.
Ne oldu lan, arkadaşınla konuşamıyor musun?
Ulan var ya şimdi.
Dur Yavuz oğlum dur. Evladım hadi sen de git artık.
Ben ne zaman istersem o zaman giderim.
Evladım bela istemiyoruz, hadi git lütfen.
Heh, böyle akıllı olun işte.
Yavuz oğlum bulaşma bu adamlara, seni sinirlendirmelerine de izin verme. Rabbimiz sabredin, muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir buyurmuştur.
Cezanın yine bana patlayacağını bilmesem bir saniye daha durmam da. Neyse, sağ olun hocam.
Umarım bir daha bunu tekrarlamazsın. Bugün bir farklılık olacak. Bu arkadaşın açık hücreden çıkması şerefine herkes bugün hücrelerinde kalacak. Şimdi gidin.
Yavuz duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Buradan kaçıyoruz.
Ne diyorsun sen, nasıl?
Sabah olunca hapishanenin genel bir haritasını çıkaracağız. Kahvaltıya gitmeyeceğiz. Hapishanede biraz turlayıp hemen senin hücrede plan yapacağız. Şimdi uyuyalım. Hadi Allah rahatlık versin.
Sonumuz hayır olsun inşallah.
Hocam bir gelir misiniz?
Buyur Mustafa.
Hocam ikinci günün akşamında kaçmayı planlıyoruz.
Mustafa oğlum ciddi misiniz?
Evet hocam, yetti artık. Suçsuz yere ceza veriliyor. Zaten suçsuz yere girdik buraya.
Mustafa oğlum üzgünüm ama ben sizinle gelemem.
Hocam neden?
Ne kadar eziyette görsek böyle bir şey yapamam. Ama böyle bir şey yapacağınızı kimseye söylemem, merak etmeyin.
Evet millet. Dün birileri kaçma planları yapıyormuş. Yavuz adlı mahkumun odasından hapishane krokisi çıktı. Kim o kişi?
Benim efendim.
İdam edilmeden önce söyleyeceğim bir şey var mı?
Efendim, Yavuz'un hücresine Hasan Hoca'yı girerken gördüm. Kaçma planlarını saklamak için Yavuz'un hücresine koymuş olabilir.
Bu doğru mu hoca?
Efendim.
Sen sus. Hoca konuş.
Doğru efendim.
O zaman bu öğlen idam duvarına götürüleceksin. Söyleyecek son bir sözün var mı?
Hocam.
Sabredin evlatlar. Allah sabredenlerle beraberdir.
Hazır ol. Nişan al. Ateş!
Bu akşam kaçıyoruz Yavuz. Plan kafamda. Demin gizlice nöbetçilerin odasına girip hücrelerin anahtarı ile nöbetçinin üniformasını aldım. Kaçmadan önce kılık değiştireceğiz. Yemekhanenin arka kapısı kaçış için daha müsait. Gizlice kapıyı açıp kaçacağız. Akşam için hazır ol.
Tamam, bekliyor olacağım.
Yavuz hazır mısın?
Hazırım.
Belli etmeden yürü.
Hop kardeşim, nereye gidiyorsunuz?
Kahretmesin, şimdi ne yapacağız?
Sakin ol, hallediyorum.
Yemekhaneye mallar gelecek, kapıyı açacağız.
Ha iyi o halde, kolay gelsin.
Durun, nereye gidiyorsunuz? Sizi burada daha önce görmemiştim.
Peki şimdi bir planın var mı?
Bu sefer yok ama halletmeye çalışacağım. Daha dün Kraslov'dan buraya atandık.
Sizi bir yerden hatırlıyorum ama.
İnsan insana benzer, normaldir.
Buradan çıkmanız için parolaya ihtiyacım var. Mutlaka vermişlerdir. Kurallar işte, ne yaparsın.
Ee, evet de neydi ya?
Parola ne yapacağız şimdi?
Ben de bilmiyorum ki.
Evet, sizi dinliyorum.
Ya unuttuk işte, anlarsın, insanlık hali. Sal işte bir seferliğine.
Bir saniye lan, siz A koridorundaki hücrelerin mahkumu değil misiniz?
Yavuz koş!
Durun, kaçmayın lan.
Hadi Yavuz, çok az kaldı.
Mustafa, hadi yapabilirsin. Mustafa!
Git!
Ama Mustafa!
Git dedim sana, git!
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere.